Fal bakacağım. Falına bakacağım arkadaşlar. Dinleyenim, izleyenim adına, değerli abonelerim adına. Evet, hangisini istiyorsanız, neyi diliyorsanız inşallah hayırlısı çıkar arkadaşlar. Evet, falda gördüğüm kadarıyla e, canınız bir şeylere sıkılmış. Sizi izleyenler var. E, boynunuzu bükmüşsünüz. Beklediğiniz bir sonuç veya beklediğiniz bir kişi var. Bu kişinin size dönmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Ama çevrenizde de sinsi düşmanlarınız, e, size yaklaşan arkadaşlarınız var. Bir taraftan da merak ettiğiniz bir konu var. Onun üzerinde çok düşüncelisiniz arkadaşlar. Evet, falımızı açalım şimdi de. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana yazabilir arkadaşlar. Falda da gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir nazar ve göz çıkmış. Bu sıralar kendinize çok çok dikkat edin. Özellikle çevrenizdeki kişilere karşı e, sizden çok e, göz önünde olduğunuz için bütün gözler size iş veya harcamalarınız veya gezmeleriniz çok konuşuluyor arkadaşlar. Bu yüzden e, çok aşırı derecede nazarınız var. Kendiniz de bizzat görmüştürsünüz arkadaşlar. Bu falım herkes için, kim niyet ediyorsa onun adına olsun. Evet arkadaşlar, büyük bir sorun var burada. E, bu sorunu yaşamışsınız. E, bu sorundan yakın bir zamanda evet kurtulacaksınız. Bakın, özellikle kalple ilgili, yani kalple ilgili bir rahatsızlığınız varsa veya sevdiğiniz insanla yaşadığınız bir sıkıntı, bir sorun varsa yakın zamanda bir patlama olacak. Patlama dediğim bir e, kavganız, bir tartışmanız daha olacak. Daha sonrasında ise evet bu sıkıntıdan çok yakın zamanda kurtulacaksınız. Bir gözü aydınlığı haberiniz var arkadaşlar. Bakın e, şurada iki kişinin bir tartışması var. Yakında dişle alakalı veya sağlıkla alakalı bir sorunuz çıkacak. Bir yola gidip geleceksiniz. Bir diş ağrısı yaşayabilirsiniz veya dişinizde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir de yakın bir tanıdıklarınızdan ne genç ne yaşlı, orta yaşlarda birinin bir hastalık haberi gelecek. Bu hastalık haberinde e, hastalığın ilerlediği size duyulabilir. Siz buna üzüleceksiniz. Bir gözyaşı var burada. Gözyaşı döküyorsunuz değerli izleyicilerim ve abonelerim. Çok köklü, çok güçlü bir aile yapısına sahipsiniz. Aşkınız, sevginiz gerçekten çok güzel ilerliyor. E, ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın, evli olan arkadaşlarımıza söylüyorum. Sizin sonunuzda bir ayrılık yok. Ayrılık da yaşayabilirsiniz. Bu ayrılıkta tekrar barışma var. Tekrar bir araya gelme var. Ne olursa olsun kesinlikle önemli ve ciddi anlamda bir boşanma görmüyorum ben.
Uzun bir kaleniz var arkadaşlar. E, kale olan bir yere gideceksiniz. Orada saklı biriyle bir görüşmeniz var yalnız. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir arkadaşlar. Bu görüşme üç hafta veya üç ay içerisinde gerçekleşecek. Burnu sivri, e, biraz hani toplu bir erkek. Sizinle yakında bir görüşmek isteğinde bulunacak. Size evlenme teklifi olabilir veya size bir e, birliktelik, hani ciddi anlamda düşündüğü bir birliktelik var. Bunu sizinle konuşacak. Bakın size karşı tarafta onu dinliyorsunuz. Biraz düşündükten sonra o kişiye olumlu bir sonuç vereceksiniz arkadaşlar. Kafanızda nedense böyle bir gelgitler yaşıyorsunuz. Bazı sıkıntılarınız var. Bir yolculuğunuz var. İsminde veya soy isminde F harfi olan bir insanla bir yolculuk yapacaksınız. Yolculuğa gidip geldikten sonra orada ne yaşanacak, ne bitecek bilmiyorum ama aranızda bir kırgınlık veya bir dargınlık olacak. Çünkü geldikten sonra bir laf, söz ve dedikodu çıkacak ortaya. Bu laf, söz ve dedikodudan dolayı siz aranızda bir kırgınlık yaşayacaksınız. Sizin haneden veya çevrenizden birinin sırtına öyle bir yükler yüklenmiş ki artık bu kişi hareket edemiyor. Ya e, karşıdaki insanın istekleri çok. Siz artık bunlara yetişemiyorsunuz. Vücudan bedenen yorulmuşsunuz. Bir bu ağırlık, bu yükün altında böyle eziliyorsunuz arkadaşlar. Çok dikkat edin. Hani her şeyi sizden bekliyorlar. Hep e, karşı tarafa öyle bir izlenim bırakmışsınız ki resmen köle olarak sizi kullanıyorlar. Bu kadar kendinizi ezdirmeyin. Bakın, hamile bir insan var. Hamile haberi alacaksınız. Ve sürekli olmayan, sürekli yarıda kalan bir işiniz var. Kilitli bir iş arkadaşlar bu. Hep o iş için e, yelteniyorsunuz. Hep o iş için yapmak istiyorsunuz. Hani devamını getirmek istiyorsunuz, bitirmek istiyorsunuz. Ama bir yerde hep tıkanmış kalmış. Bu kez o iş neyse sonuca ulaştıracaksınız arkadaşlar. Hani sonuca varacaksınız. Değişiklik görüyorum saç modelinizde. Bir değişiklik yapabilirsiniz. Ve e, hani hiç olmadığınız kadar size söylenen lafları öyle bir biriktirmişsiniz ki e, diliniz çok sivri görünüyor. Herkese e, söylenecek lafınız, sözünüz var arkadaşlar. E, artık kendinizi ezdirmeyi, altta kalmayı düşünmüyorsunuz. Dilinizi, sivri dilinizi çıkarmışsınız. E, biraz kırıcı olabilirsiniz bu dönemlerde ama artık diyorsunuz ne olursa olsun beni ilgilendirmiyor. E, bu şey artık bıktım ben. Bu saatten sonra da onlar e, üzülsün, kırılsın diyorsunuz.
Çok güzel bir kelebeğiniz çıkmış. Yola doğru size doğru geliyor. İki tane sevineceğiniz haber var. Ama bu haberin önünde engelleriniz var arkadaşlar. Bu engeller ne zaman gidecek? Yaza doğru alacaksınız bu mutlu haberi siz. E, hatta bir tatil veya bir seyahat düşünüyorsunuz. Bunun için ayarlamaları şimdiden yapacaksınız. Görüşmeleriniz var. Size bir sürpriz var. Bu sürpriz yola çıkmış geliyor. E, hiç ummadığınız yerde çıkan bir paranız veya e, fışkıran bir paranız var. Siz bunun için daha önce çok çaba sarf etmişsiniz. Çok uğraş vermişsiniz. Ama bir türlü elde edememişsiniz. Her şeyden tam vazgeçmişken para sizin elinize geçecek. Hem de iki yerden böyle sevineceğiniz, sevaplanacağınız bir işiniz arkadaşlar. Kapınızda size yalvaran bir insan var. Siz ee, çok kırılmışsınız, kırgınsınız. O kişi nedense sizi çok yaralamış. E, arkasınıza düşmüş size yalvarıyor arkadaşlar. Hani e, beni dinleyin. Bir kez daha şans istiyorum. İşte istediğim böyle değildi. Ayrıldığınız, sevdiğiniz olabilir bu. Ayrıldığınız eşiniz olabilir bu. E, kapınızda ama siz bu kişiye kesinlikle sırtınızı dönmüşsünüz. Yani görüşmek istemiyorsunuz. Bu olay üç ay veya üç yıl önce yaşanmış. E, ama siz sırtınızı dönmüşsünüz. Bu kez kararınızı kesin ve net vermişsiniz. Tabii bu karardan dolayı üzülmüşsünüz. Üzüntünüz var. Ama daha çok üzülmek istemiyorsunuz. Çünkü bu kişi size e, hem sevmişsiniz, sevilmişsiniz. Fakat bunun haricinde de çok üzüntü ve kırgınlık vermiş. Hani bir taraftan kalbiniz çok kırılmış. Ona karşı kalbiniz e, çok e, sevgiyle dolu. Bir taraftan da kırgınlıklarla dolu. Üç sebep, üç olay sizi ondan soğutmaya veya sizi ondan e, uzaklaştırmaya yetmiş arkadaşlar. Sizinle e, oynayan birisi var burada. İkili oynuyor bu kişi ya. E, size gelmesi gereken bazı sonuçlar var. İşte olabilir. Bir başarı görüyorum. E, sizi seven bir insan görüyorum. Bu insanın size ulaşmasını, e, sizinle konuşmasını hep engelliyor. Hani nasibiniz, kısmetiniz yola çıkmış bakın. Bir tane filiniz var. Evle ilgili beklediğiniz haberleriniz var. E, bir ev mi almayı düşünüyorsunuz veya evle ilgili. Çünkü iki kişi çıkmış burada. Nasibiniz, kısmetiniz çıkmış, yola doğru geliyor. Bakınız deveniz de yüklü. Ama önüne geçmiş bu kişi resmen tüm hayatınız boyunca bunu engellemeye çalışıyor. Şurada da kendiniz gördüyseniz kaplumbağanız da çıkmış bakın arkadaşlar. Kaplumbağa nasip, kısmet, evdir. Fil aynen e, parayla, nasiple, kısmetle uğraşacağınız anlamına gelir. Deve de yüklü.
e, hazine, yüklü mal, mülktür arkadaşlar. Hepsi bir anda toplanmış bakın sizden. Ama bu kişi var ya, önünüze set gelmiş. Bunları kesinlikle engellemek istiyor. Sizin olan şeyi sizden almayı düşünüyor. Siz bunu hak etmişsiniz. Ee, siz e, bu mirası hak etmişsiniz ya da bu mirasla ilgili e, konuşmalarınız var, görüşmeleriniz var. Ama kalbiniz o kadar saf ve temiz ki ne yaparsa yapsın bu kişi eninde sonunda bunlar sizi gelip bulacak. Çünkü nasibinize çıkmış artık bu. Çok nasiplisiniz. Bakın yatan bir hastanız var, bir rahatsız biri var. O kişiye mezar çıkmış arkadaşlar. Bir ölümle e, duyacaksınız. Bir ölüm var burada. Yakında kabir ziyareti veya hasta ziyaretine gidebilirsiniz. Artık bu kişi hazırlanmış bu dünyadan göçünü edecek. Bakın e, engel olan kişi bir erkek arkadaşlar bu. Bir tarafında çok büyük pişmanlıklar yaşamış. Bir tarafında da e, resmen sizin ilerlemenizi istemeyen fesat bir insan bu. İsminde veya soy isminde O harfi var veya Ö harfi var arkadaşlar. Bakın bu insan var ya, yılan gibi zehrini akıtmaya çalışıyor. Tam hareket üzereyken, yani hiç merak etmeyin. iki yıl veya iki ay içerisinde siz bu nasiplerinizin, kısmetlerinizin hepsini alacaksınız tek tek. Artık Allah'a havale etmişsiniz. Çok güzel hedefleriniz var. Hedeflerinizi belirlemişsiniz burada. E, bu hedeflerinize uğraşacaksınız. O kişiye sırtınızı dönmüşsünüz siz artık. Konuşmuyorsunuz ve görüşmüyorsunuz da. Görüşmek de e, istemiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sizin e, haksızlığa uğramışsınız. Sizin hakkınızı çalmaya çalışmış. Ama eninde sonunda o para, o ev, o nasip sizin gelip ne yapıp ne edip e, sizi bulacak. Hiç merak etmeyin. Bundan dolayı hiçbir kırgınlık ve üzgünlük yaşamayın. Allah'a havale edin arkadaşlar. Zaten şu an bir bekleme içerisindesiniz. E, arka, bak e, bununla ilgili de bu parayla, e, bu nasiple, kısmetle ilgili de bir sağlık sorunu yaşamışsınız. Salyangozunuz çıkmış çünkü burada. Bir sağlık sorunu yaşamışsınız ama sağlığınız gayet iyi ve düzelecek. Ama o kişi yaptığı kötülüğün e, büyük bir cezasını çekecek. Çok büyük bir acı çekecek. Bu çektiği acıyı da kimden nereden bilmiyorum ama e, arkadaşlar bulacak. Ektiğini, ektiğini, biçtiğini bulacak arkadaşlar. Öyle bir dert verecek ki ona sizi unutturacak. Hanesinde ve yuvasında bir yıkılma ya evlatlarının birinde bir sıkıntı çıkacak. Bundan dolayı da artık sizinle uğraşmayacak bu kişi. Bakın İki tane göz resmen gelen paralarınızı öyle bir engelliyor ki sizin paralarınızda, malınızda ve mülkünüzde bu kişinin gözleri var. Ama siz her şeyinizi alacaksınız. Burada da küçücük bir kaplumbağanız çıkmış. Hayallerinizi, nasibinizi, kısmetinizi çalmaya çalışıyorlar ama hiçbir zaman yapamayacaklar. Sabırlı olun, sabredin, bol bol duanızı okuyun arkadaşlar. Dua her kapıyı açar. Duanın açamayacağı bir kapı yoktur. Biraz da sabredin. Kalbiniz temizse emin olun onlar size gelecek ve gelecek de. Bu engeller kalkacak. Çünkü onun başına öyle bir iş gelecek ki, öyle bir sıkıntı gelecek ki kesinlikle kesinlikle artık sizin işlerinize engel olamayacak. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız varsa Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Arkadaşlar oradan danışmanlık, özel fal, aile danışmanlığı, her şey için bilgi alabilirler arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Hepinize hayırlı günler diliyorum.